Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun içeriğinde sizlere takı yapımında kullanılan metal aparatlar nasıl takılır anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana destek olmayı unutma, olur mu? Malzemelerimiz boncuk, takı telimiz, gördüğünüz gibi metal aparatlarımız, pensemiz ve keskimiz. Bu örnekte gördüğünüz gibi kolyenin iki tarafının yani <clears throat> bitişinde kullanılan metal aparatlar nasıl takılır onu anlatacağım. Öncelikle takı telimizden yapacağımız ölçüye göre telimizi kesmekle başlıyoruz. Ben keskiyi bu yüzden kullanıyorum. Eğer keskiniz yoksa makasla da kesebilirsiniz. Evet, iki tarafımız da şu an için boş. Öncelikle ilk tarafı göstereceğim. Kapamamız. Genellikle bunlar kapalı olarak satılıyor. Ben el yardımıyla açıyorum ama isterseniz pense yardımıyla da açabilirsiniz. Açtıktan sonra takı telime kapamayı geçiriyorum. Daha sonra bit dediğimiz çok minicik olan metal aparatımızı yine tele geçiriyoruz arkadaşlar. Geçirdikten sonra pensemizle güzelce sıkıyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Çünkü e, biti iyicene sıkmazsanız telin kopma ihtimali var. Yani kapamadan çıkma ihtimali oluyor. İyicene sıktıktan sonra keskiyle kalan fazlalık teli kesiyoruz. Ve yine el ve pense yardımıyla kapamamızı kapatıyoruz. Evet. Bu şekilde ilk tarafımızı bitiriyoruz. Ben hızlıca boncuklarımı geçiriyorum.
Ben inci tercih ettim arkadaşlar. Açıkçası videoda daha rahat geçirebilmek için seçtim. Sizi fazla bekletmek istemiyorum. Hızlı hızlı geçirmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, ben boncuklarımı geçirdim. Gördüğünüz gibi diğer ucumuzu tamamladık. Şimdi diğer ucumuzun aparatlarını takıyoruz. Kapamamızı geçirelim. Evet, geçirdik. Yine bitimizi alıyoruz. Bitimizi de telden geçiriyoruz. Ben iki adet bit kullanacağım. Çünkü en minimal biti kullanmışım, almışım. Bunu sıkmak çok zor olduğu için iki adet geçireceğim. Siz büyük ebatını alabilirsiniz. Şimdi burada önemli olan şey kapamayı ve biti sıkarken boncukları tamamıyla en dibe it-, itleyelim. Çünkü arka tarafında boşluk kalma ihtimalimiz oluyor. Yine güzelce itledikten sonra bitimize sıkıyorum. Kesmeden önce kontrolümü yapıyorum sağlam mı diye. Evet, sağlamsa keski veya makas yardımıyla kesiyoruz. Ve kapamamızı kapatıyoruz. Evet, iki tarafımızın kapamasını yaptık. Şimdi papağanımızı ve uzatma zincirimizi kullanacağız. Evet, papağanımız ve uzatma zincirimiz. Hemen halkamızı alıyorum. Pense yardımıyla açıyorum. Bunlar için aparatlar da satılıyor. Ben evde herhangi bir büyüklük yardımıyla açıyorum.
Tırnağınızla da açabilirsiniz. Bu sorun değil. Halkamızı açtıktan sonra kapamızın deliğinden halkamızı geçiriyoruz. Evet. Uzatma zincirini halkamıza geçiriyorum ve halkamızı kapatıp sıkıca sağlamlaştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu tarafı bitirdik. Diğer tarafa geçiyoruz. Papağanımızı takacağız. Halkamızı alıyoruz. Yine aynı şekilde halkamızı aralıyoruz. Kapama halkalarından, kapama boşluklarından halkamızı geçiriyoruz. Papağanımızı da yine halkamızı geçirdikten sonra halkamızı kapatıyoruz. Evet. Benim minimal kolyem hazır. Gördüğünüz gibi hemen birleştireyim. Evet. Minicik inci bir kolye hazırladım. Umarım bu videoda sizlere yardımcı olmuşumdur. Ve sizler de kendilerinize, eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza çok güzel kolyeler hazırlarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.